Anne!
İçça!
Anne!
Ne oldu?
Anne!
Numara yapma. Ana kız burayı sirke çevirdiniz.
Nasıl oldu bu yara? Lali itince masaya çarptım.
Kim bu kız?
O hırsızlık yaptı.
Baba, Lali'ye cezasını ver.
Lali İchcha'ya nasıl vursun? Benim odamdaydı.
Ama
İchcha neden yalan söylüyor?
Söyler misin bu evde neler oluyor? Yaptıklarınızı artık hiç aklım almıyor.
Kördüğüm Pazartesi akşamı Kanal 7'de.